Merhaba değerli dostlarım. Konken Masasından Seccadeye nasıl dönüş yaptı hususunu yazar, ilim ve fikir adamı Ahmet Şahin'den dinleyelim. Telefonda sosyeteden olduğunu söyleyen bir hanım, hocam ben Şişli sosyetesinden konkenci bir hanımım. Günümüzün büyük bir kısmı kumarda, sosyete toplantılarında geçer. Bunu açıkça itiraf etmeme izin verin. Bununla beraber ben Umre'ye gitmek istiyorum. Bazı kimseler senin umren olmaz çünkü sen başı kolu açık bir konkencisin. Hayatın ortada dediler. Gerçekten de ben Umre'ye gitsem bile gelince bu çevrede ne başımı ne de diğer yerlerimi örtemem. Buraya örtülü girmem mümkün değil. Gelince yine mutlaka açık saçık olarak gireceğim bu çevreye. Ne diyorsunuz? Bu halimle Umre'ye gitmem caiz olmaz mı? Neden olmasın? Umre ayrı bir ibadet, tesettür de ayrı bir mükellefiyet. Hele sen git, mübarek yerleri bir ziyaret et. Sonra Allah kalp ve gönlüne bir şeyler ilham eder. Beklenmedik tecelliler zuhur edebilir. Zaten benim Umre'ye gitme arzum da beklenmedik bir tecelliden kaynaklanıyor. Ne gibi? Ben rüyamda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Ondan sonra kendimi tutamıyorum. Mutlaka gidip onu Medine'de de görmek istiyorum. İşin aslı budur. Resulullah'ın şekline şeytan giremez. Sen idrak edebileceğin kadarıyla Resulullah'ın zatını görmüşsün. Madem sana görünmüş, demek ki bir vesile söz konusu olacak ve sen kurtulacaksın. Git orada ziyaret et. Kadın teşekkür ederek telefonu kapadı. Aradan epey bir zaman geçti. Yine telefonda bir hanım sesi. Hocam ben Şişli'den telefon eden o sosyete kadınıyım. Hatırladım. Nasılsınız, iyi misiniz? Hocam şu anda benden iyi biri yok gibi geliyor bana. Çünkü ben sizinle konuştuktan sonra teşvikinizle Umre'ye gittim. Gelince de yine o sosyete arkadaşların toplantısına başı, kolu açık şekilde girdim. Onlar beni gerici görmesinler de bazı gerçekleri anlatayım diye. Fakat hep birlikte öyle ayıpladılar ki beni yuh çekmedikleri kaldı. Ne dediler? Dediler ki ayıp değil mi bu kıyafetle yine aramıza katılman, karışman? Devam ettiler. Sen Resulullah'ı rüyada gördün, bununla yetinmedin, gidip bastığı topraklara yüz gözle sürdün. Şimdi de gelip yine aramıza girmek, eski günahkarlığına devam etmek istiyorsun. Utanmıyor musun hala açık saçık gezmeye, konken masasına oturup kumar oynamaya? Ee sonra ne oldu? Sonra ne mi oldu? Tabii aralarından ayrılış o ayrılış. Şu anda Medine'den aldığım güzel bir abiye kıyafet içinde mesut ve bahtiyarım. Beş vaktimi kılıyor, sonra kaza namazlarımı da bırakmıyorum. Fırsat buldukça dini kitaplarla okuyorum.
Meğer biz ne gafil ne cahil insanlarmışız. Hayatımızın sosyetede konken masalarında geçmiş kısmını ateşte yanmış devre olarak görüyorum. Allah sizden razı olsun. Siz beni teşvik etmeseydiniz bu netice olmayacaktı. Sizin gibi hoşgörülü din adamlarına ihtiyaç var. Bize dua edin, dualarınıza ihtiyacımız var. Hanımefendi duası istenecek biri varsa o da sizsiniz. Siz bize dua edin. Resulullah'ın iltifatına mazhar olmuşsunuz. Konken masasından seccadeye dönüş kolay değil. Siz bu savaşı kazanmışsınız. Bu Resulullah'ın size olan iltifatıdır. Sebat edin. Bir kişiye hak tecelli edecekse hemen beklenmedik yerden sebepler eder ihsan.